Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Karaaslan. D G S iki bin yirmi dört sayısal üç bin yüz beşincisi, D G S iki bin yirmi sayısal iki yüz beşincisi olarak bugün sizlere bu sınavı cidden başarabileceğinize inandırmak istiyorum. Fark ettiyseniz inandırmak istiyorum diyorum. Yani zaten sınavı başarabilecek kapasitedesiniz. Sadece kendinize inanmıyorsunuz. Bu olayı tamamlamamız gerekiyor. Yani yapmanız gereken tek şey arkadaşlar çalışmak. Oturun çalışın. Yani başarısız olma gibi bir ihtimaliniz ben düşünemiyorum yani. Düzgün bir şekilde, sistematik bir şekilde çalışırsanız başarısız olma ihtimaliniz neredeyse yok. Ben sayısal üç bin yüz beşincisi ve iki yüz beşincisi olduğumda, üç bin yüz beş olduğumda çalışmıştım ama bu kadar sistematik çalışmamıştım. iki yüz beşinci olduğumda daha sistematik bir şekilde çalıştım. Yani sadece çalışarak yapabilirsiniz bu sınavı. Yani ekstra bir zeki olmanıza, bir ne bileyim bir, bir şey yapabilme yeteneğinizin olmasına gerek yok. Oturup çalışacaksınız. Oturup bir motivasyonunuzu elinize alacaksınız, disiplininizi elinize alacaksınız. Şu telefonunuzu atıyorum kenara bırakacaksınız ve oturup çalışacaksınız. Başarılı olacaksınız. Olay bundan ibaret. Ben şu an başarılı oldum. O süreç boyunca geçirdiğim bütün sıkıntıları unuttum. Yani sınav bittiği zaman emin olun o canınızın sıkıldığı zamanları unutuyorsunuz. Başarılı olduktan sonra o gelen mutlulukla beraber geçirdiğiniz sıkıntıları unutuyorsunuz. Tabii ki ben çok çalışmadım. Ben bazı yerler geldi bir ay ara verdim. Bazı yerler geldi akşamları ders çalışmadım. Çünkü sınava çalışırken şunu da diyordum. Hiçbir şey benim sağlığımdan daha önemli değil. Bunu da söyleyeyim, yani sağlığınıza da zarar vermeyin bir sınav için. Yani bu sınav tamam hayatınızda önemli bir etken oluyor ama hayatınızın tamamı bir sınav olmamalı. Hayatta daha başarılı olma seçenekleri de var, daha nitelikli olma seçenekleri de var. Kendinizi geliştirebileceğiniz çok alan var. Ama oturup çalışmanız gerekiyor. Yani her alanda bunu yapmanız gerekiyor. Bir işe gideceksiniz, işte çalışmanız gerekiyor. Bir alanda bilgisayar alanı olsun, yazılım alanı olsun veya elektrik alanları olsun. Bunlarda çalışmanız gerekiyor. Yani başarılı insanların ortak parantezi çalışmaktır arkadaşlar. Siz çalışın, emin olun ki yapacaksınız. Benim haftalık tavsiyelerimi ben buraya atayım. Ben ki temelden başlamış birisiyim. Hatta temelimden bahsetmem gerekirse ben lise okumamış birisiyim. Ben sekizinci sınıf bittiğinde lise bir, lise iki, lise üç, lise dört görmemiş birisiyim. sekizinci sınıf bittiğinde ben iş hayatına başlamış birisiyim. Ben ki bu